Merhaba arkadaşlar, Gezgin Kitaphanı YouTube kanalından herkese selamlar. Şimdi büyük otelde ismi yazmıyor ya, şuradan gözüküyor mu? Neyse, şurada küçük bir tane isim var. Eskişehir'deyiz. Eskişehir'i sokak sokak gezeceğiz. Odun pazarını, ondan sonra tepe başını gezip dolaşacağız. Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma abone olursanız güzel olur. Videolara yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayalım, ihmal etmeyelim. Şimdi Eskişehir'i gezmeye başlayalım. İlk önce şu eşyalarımızı bindirelim de. Ne yapalım, Atay için mecbur. Çocuk başka nasıl yürüyecek? Onlarca kilometre yol yürüyemiyor. İzmir'den sabah 7.30'da çıktık ve saat 2 gibi Eskişehir'e geldik ve Eskişehir'e gelir gelmez bir karnımızı doyuralım dedik. Abdüsselam Balaban Kebapçısı. Bu kebapçı Eskişehir'in en meşhur kebapçılarından birisi.
Sorpalı balaban buranın en meşhur yemeğiymiş. Sos ve yoğurtlu. Yoğurtlu balabanda sos yokmuş. Tereyağlı balabanda da yoğurt ve sos yok. Yoğurdu yanına ilave ediyorlar da şu tamekli ne onu bilmiyorum.
Sade balaban, tam etli tereyağlı balaban, sorpalı balaban, başka yoğurtlu tereyağlı balaban, yine ilerideki tereyağlı balabanmış. Bunlar kebap çeşitleri. Şiş ve köfte karışık, sohbet soslu. Hadi balabanın kebabını tadalım.
Aldım. Biber çok acı.
Et şiş çok leziz olmuş, çok yumuşak. Hemen ağızda dağılıyor ve çok güzel bir tat bırakıyor. Görüyor musunuz şunun güzelliğini? Ekmeğimize de banalım. Sosu çok güzel. Eskişehir'e geliyorsanız mutlaka karnınız açsa ilk uğrayacağınız yer Abdüsselam Balaban kebapçısı olsun. Gerçekten kebapları, sosları çok güzeldi. Bayıldım. Malzemesi çok kaliteli ve tadı damağımızda kaldı. Eskişehir'in tarihi çarşılarından birisine doğru gidiyoruz. Taşbaşı Çarşısı. Abdüsselam Usta'da çalışanlar Abdüsselam Usta'nın torunları değil, yani 3. kuşak falan değil. Orada Abdüsselam'ın çırağının çocukları çalışıyor. Abdüsselam'ın çocukları anlaşamadığından dolayı bu işi yürütemeyeceklerine karar verince bırakmaya karar veriyorlar ve orada bir teklifle çırağı gelmiş ve çırağın teklifini kabul etmişler ve bugün o çırağın çocukları burayı işletiyor. Taşbaşı Çarşısı daha çok küçük esnafın bir arada bulunduğu tarihi pirinç işhanından sıcak sulara kadar olan 3-5 sokaktan oluşan adaya verilen addır. Buradaki küçük dükkanların bir bölümü kuyumcular çarşısı, bir bölümü bakliyatçı, bir bölümü ise ayakkabıcı ve aktarlardan oluşmaktadır. Bunun çevresinde de Çarşı Camii'nden itibaren neredeyse Eskişehir tarihiyle özdeşleşen esnafların işlettiği manifaturacılar dizilidir.
Taşbaşı Çarşısı küçük Kemeraltı Çarşısı gibi. Kendimi bir anda İzmir Kemeraltı'nda hissettim. Tarihi çarşılar birbirine benzer geleneksel Türk çarşıları. Şimdi biz camiyi görmeye gidiyoruz. Reşadiye Camisi. Reşadiye Camisi 1916 yılında Osmanlı Padişahı 5. Mehmet tarafından inşa edilmiş olup Odunpazarı ilçesine bağlı Arifiye Mahallesi'nde yer almaktadır. Caminin iki minaresi bulunmakta olup İstanbul Eminönü'ndeki tarihi yeni caminin tarzına göre de tasarlanmıştır. 1979'da cami eski adı korunarak yeniden inşa edildi. Mimarı Cevat Ülger'di. Mimarın ölümünden sonra tamamlanmıştır. Reşadiye Camisi'nin yanındaki bahçede çayımızı içelim. Eskişehir'de içeceğimiz ilk çay. Eskişehir'in meşhur caddelerinden birisi de 2 Eylül Caddesi. Şimdi 2 Eylül Caddesi'ni keşfedelim. Karşıda Eskişehir Belediyesi. Eskişehir'in ilk alışveriş merkezi. Gondol fiyatlarını soralım. 15 dakika kişi başı 20 liraymış ve 0-5 yaş arası ücretsizmiş. Oğlum uyandı, şimdi onun için bir pideci arıyoruz. İskelebaşı gondolun da hemen karşısında Pino hamburgercisi var. Burası Eskişehir'in ilk hamburgercilerinden ve en meşhur olanından. Atay, senin karnını doyuralım, ondan sonra da gezmeye devam edeceğiz. Akşam oldu. Sokaklar kalabalıklaşmaya başladı. Yetişemedik yine, Atay hemen yemeye başladı. Afiyet olsun Atay. Kıymalı piden nasıl? Posta pideyi tavsiye ediyor musun bize?
Beğendin mi Atay?
Neyse bir karnı doyursun da. Kapatma oğlum, sıcak olur.
Kapatma annem.
Biraz çay havası alalım. Şimdi Porsuk çayında bir tekne turu yapalım. Buraya bak oğlum.
Atay bir babaya bak, anlat duygularını.
İster gondol ister tekne fark etmez. Kişinin isteğine göre ve zevkine göre tercih edebilir. 15 dakikalık tekne turunun sonuna geldik.
Ata neye bakıyorsun?
İşte benim bakmak istiyor.
Neler var orada?
Balık.
Yaşıyor mu? Oo evet.
Bir tane daha balık.
Bütün heykellere çıkma şimdi bak, buralar tehlikeli. Ha oluşum?
Balıklara bakalım. Balık.
Annesi sıkı tut o zaman.
Burada balık gözükmüyor. Neden ki?
Çünkü burada su çok derin. O yüzden balık gözükmüyor. Orada alçak değil, o yüzden görebiliyordu.
İsmet İnönü bir bulvarına geldik ve buranın diğer adı Doktorlar Caddesi. Eskiden burada hep doktor muayenehaneleri olduğundan dolayı Doktorlar Caddesi adı halk arasında yerleşmiş. Eskişehir'de 7'den 70'e, özellikle de 70 yaş grubunun çok sık bir şekilde bisiklet kullandığını görüyorum. Burada bisiklet kullanma kültürü gerçekten çok gelişmiş. Fiyatlara bakıyorum. Eskişehir'de yemek fiyatları çok uygun. İstanbul, Kocaeli, İzmir'le karşılaştırdığımda gerçekten buradaki fiyatlar çok çok uygun. Ve bunu Eskişehir'in geneli için söyleyebilirim. Şimdi ağzımızı tatlandırmaya gidiyoruz ve Mazlumlar Muhallebicisine uğrayacağız. Aynı zamanda buradaki hali de mutlaka gezin. Eskişehir Belediyesi tarafından Haller Gençlik Merkezi'ne dönüştürülmüş. Kısaca bunda tarihinden bahsedeceğim. Haller Gençlik Merkezi Eskişehir'de bulunan tarihi yaş sebze ve meyve hali binasının restore edilmesiyle oluşturulmuştur. Burada hediyelik eşya dükkanları, büfeler ve kafeler bulunuyor. Haller Gençlik Merkezi, şehir tiyatrosu sahnelerinden Tepebaşı sahnesi, sergi salonu, kitapevi ile kültür sanat etkinliklerine de ev sahipliği yapıyor. Hal binası kullanılmadığı ve kötü bir görüntü yarattığı için yıkılması düşünülürken 2000 yılında çarşı, eğlence ve alışveriş merkezi ile aslından uzaklaşmadan Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen desteğiyle restore edilmiştir. Binada ağırlıkla ahşap, ferforje ve doğal taş hakimdir. Londra'daki Covent Garden ile Hamburg'daki Çiçek Hali binasından esinlenerek yapılmıştır. Damla sakızı muhallebimizi aldık. Üzerine de güzel bir Antep fıstığını serptim. Hadi yiyelim bakalım. Çok sıcak ya. Daha yeni mi gelmiş? Muhallebimizi yedik bitirdik. Oğlum da çikolata dondurmasını yiyor. Evet sıcaktı. Ya dondurma da sıcaktı. Galiba hepsi daha yeni gelmiş. Ama gerçekten çok güzel ve çok doğaldı. Çok lezzetliydi. En güzel yediğim damla sakızlı muhallebilerden birisiydi diyebilirim.
Yaban Mersin de varmış. Doğal şerbetimiz, bunu da içelim. 12 lira.
Hayatım şu yangın merdiveninin adı neydi?
Atay, içer misin yaban mersini suyu?
Ne? Hayır.
Bir bak tadına bak ama.
Bir tadına bak.
Hayır, hayır.
İyi, ben içeyim o zaman.
Ben bakayım tadına.
Hah, bak tadına.
Annem beni versene.
Sen de yaban mersini iç.
Annem versene.
Çok iyi.
Sizin için. Çok iyi ve şekersiz. Yani meyve suyu gibi değil. Ben başta onu söyleyeyim yani, şeker değil.
De.
Gezgin Kitaphanı ile Eskişehir gezimizin birinci günü burada bitti. İzlemede kalın. Hoşça kalın.